Merhaba sevgili gençler, ben Müge Tavukçular. Bugün sizlerle birlikte A Y T kitabımızın Canlılarda Enerji Dönüşümü ünitesinin yedinci testi olan oksijenli solunumu birlikte çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Bir insanın hücrelerinde gerçekleşen oksijenli solunum tepkimeleriyle ilgili olaylarından hangileri sadece mitokondride gerçekleşir? Substrat düzeyinde fosforilasyon sitoplazmada da gerçekleşir. Oksidatif fosforilasyon mitokondride gerçekleşir. Piruvik asitin asetilkoenzim A'ya dönüşümü mitokondride gerçekleşir. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı iki ve üç yani D seçeneğidir. İkinci sorumuzla devam edelim. Aerobik solunum yapan bir bakteride moleküllerinden hangilerinin oluşması solunumda substrat olarak amino asit harcandığını kanıtlar? Şimdi biz glikozları kullandığımızda solunumda karbondioksit ve su çıkartıyoruz. Yağları kullandığımızda karbondioksit ve su çıkartıyoruz. Proteinleri kullandığımızda yani amino asitleri kullandığımızda karbondioksit ve suya ek olarak N H üç yani amonyak oluşturuyoruz. Amonyağın oluşması solunumda proteinlerin kullanıldığının kanıtıdır. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı yalnız iki B seçeneğidir. Üçüncü sorumuz, laboratuvar ortamında uygun koşullarda birinci tavşana işaretli oksijen, ikinci tavşana işaretli oksijen atomları taşıyan glikoz molekülü veriliyor. Bu tavşanların hücrelerinde gerçekleşen solunum olayları ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Verilen seçenekleri dikkatli bir şekilde okuduğumuzda C seçeneğinde birinci tavşanın temel amino asitlerinde işaretli oksijene rastlanabilir diyor. Hayvan hücreleri temel amino asitleri dışarıdan almak zorundadır. Vücutlarında sentezleyemezler. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Dördüncü soru. Aşağıda mitokondride meydana gelen kemiozmotik hipoteze göre A T P sentezinde görev yapan A T P sentaz enziminin yapısı gösterilmiştir. Kemiozmotik hipotez olayında görev alan A T P sentaz enzimi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi şu şekilde zarlar arası bölge neresi bir ona bakalım. Şu kısım zarlar arası bölge.
Beşinci sorumuz. Ökaryot bir hücrede mitokondri kristasında gerçekleşen oksijenli solunum evresinde gözlenen olaylarından hangileri aynı hücrenin mitokondri matriksinde gerçekleşen oksijenli solunum evresinde de gözlenebilir? Oksidatif fosforilasyonla A T P üretimi gözlenmeyecektir. Ama enzim kullanımı gözlenir çünkü bütün tepkimeler enzimler varlığında gerçekleşecektir. N A D H yükseltmesi de gözlenmez. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı yalnız iki A seçeneğidir. Altıncı sorumuz, oksijenli solunum reaksiyonlarında gerçekleşen olaylar harflendirilerek aşağıdaki şemada gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z evrelerinde gerçekleşen olaylarla ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi e, verilen şıkları dikkatli bir şekilde incelediğimizde D seçeneğinde X'de diyor ki F A D H iki yükseltgenir diyor. Bu ifade yanlıştır. F A D H iki yükseltgenmesi burada gözlenmez. Burada F A D indirgenmesi vardır. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Yedinci sorumuz. Oksijenli solunum tepkimelerinde sadece glikozu substrat olarak kullanabilen bir hayvan hücresinde piruvik asitin asetil koenzim A'ya dönüşümünü sağlayan enzimle ilgili gende mutasyon meydana gelirse olaylarından hangileri gerçekleşmeye devam eder? Şimdi asetil koenzim A dönüşümünü sağlayan enzimde bir mutasyon meydana geldiğinde A T P sentezi devam eder. Çünkü glikoliz evresinde substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P sentezlenir. Karbondioksit oluşumu gözlenmez. F A D H iki üretimi de gözlenmez. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı yalnız bir A seçeneğidir. Sekizinci sorumuz. Ökaryot hücreli canlılarda gerçekleşen oksijenli solunum tepkimeleriyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Verilen şıkları dikkatli bir şekilde okuduğumuzda D seçeneğinde glikoliz ve Krebs'te karbondioksit çıkışı olurken E T S'de karbondioksit çıkışı olmaz diyor. Şimdi glikolizde karbondioksit çıkışı yoktur. Krebs'te karbondioksit çıkışı vardır. E T S'de karbondioksit çıkışı olmaz. Dolayısıyla D seçeneği bizim sorumuzun doğru cevabıdır.
Dokuzuncu sorumuz. Aerobik solunum yapan bir canlının hücrelerinde son elektron alıcısı olarak görev yapan molekül aşağıdakilerden hangisidir? Oksijenli solunumun son elektron alıcısı oksijendir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.